Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm merak edilenler analiz videomuzda. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Ayrıca Esra ve Ozan hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ozan Çağla ile evlilik arifesindedir. Çağla hayalindeki aşkı bulduğunu düşünür, düğün için tüm hazırlıklara da başlar. Çağla bir yandan da Çınar'la tartışıyor olacaktır. Çünkü Çınar annesinin düğünden uzak durmasını istiyordur. Çağla ise asla onu dinlemeyecektir. Ozan bir yandan Esra ile arasına mesafe koyarken, bir yandan da Esra'ya karşı düşünceli tavırlar sergiler. Esra'yı korumaya devam eder, aynı zamanda onda intikam almaya da devam edecektir. Esra ise Ozan'a karşı son derece öfkelidir ve Ozan'ın yaptıklarını anlamaya çalışır. Esra Ozan'ın tepkilerini anlamaya çalışırken, bir yandan da Çağla aralarında bir şey olduğunu düşünüp Esra'ya savaş ilan edilecektir. Bakalım dizimizin ilerleyen bölümünde bizlere neler bekliyor olacaktır. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayınız.